Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte GeForce Now'da mouse gecikmesi neden olur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. GeForce Now'ın mouse'unuzu takip ettiği teknolojiyle alakalı bir durumdur. Ve bu gecikme uzaktaki bir bilgisayara bağlandığı için, yani aslında direkt olarak bilgisayardaki herhangi bir içeriği uygulamayı açtığınızda bu mouse gecikmesi olmaz. Fakat uzaktaki bir bilgisayara GeForce Now aracıya bağlandığınız için bu gecikme sürekli olacaktır ve bunun çözümü ne yazık ki mümkün değildir. Böyle oynamak zorundasınız. Tabi burada mouse kalitenizi arttırabilirsiniz. İşte kablosuz kullanıyorsanız kablolu mouse'a geçebilirsiniz. Bunları yaptığınızda bir müddet de olsa bu mouse gecikmesinden kurtulabilirsiniz. Ama sürekli karşınıza çıkacaktır. Bu genel bir durumdur. Sizlere aktarmaya çalışalım bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.